Devletin gençleri koruma anlamında bulundukları yerle ilgili elbette
İçişleri Bakanı Muammer Güler'den lise ve üniversite öğrencilerini hedef alan terör örgütü eylemleriyle ilgili önemli bir açıklama geldi.
cinsiyet ayrımı yapılmaksızın barındırılan ev veya dernek binası adı altında birçok yerde yapılan operasyonlarda maalesef gençlerin bir arada bulundurulduğunu ama onlara şiddete ilişkin eğitimler verildiğini, hatta silah ve bomba hazırlama eğitimleri verildiğini gördük. Ve yapılan operasyonlarda mesela en son iki bin on üç yılında yaptığımız bir operasyonda gözaltına alınan seksen beş şahıstan otuz birinin de bayan olduğu ortaya çıktı.
Güler, üniversite öğrencilerinin kaldıkları ev ve pansiyonların terör örgütleriyle illegal örgütler tarafından taban kazanma ve eleman kazanma olarak gördükleri yerler olduğuna dikkat çekti.
Öğrenci evi adı altında, pansiyon adı altında, rezidans adı altında
Devletin güçleri koruma konusunda tedbir alma görevi olduğunu hatırlatan Bakan Güler, anlattıklarının bu işin terör boyutu olduğunu kaydetti. Dahası günübirlik geçici konaklama dediğimiz kiralanan evlerde hukuki boşluk var diyen Güler, gerekli tedbirlerin alınması için valiliklere genelge göndereceklerini söyledi.
ve maalesef buraların birçok yerlerinde de suçların saklandığı ve
Diğer yandan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin, Başbakan Erdoğan'ın kız ve erkeklerin aynı yurtta kalamayacağına yönelik açıklamalarının ardından Beyoğlu'nda bazı apart evlerin basıldığını iddia etti.
Ya dün gece Sayın Başbakan'ın bu cümlelerinden dolayı bu otelleri, bu apartları niçin bastınız? Bir gece yarısı turistleri çantalarıyla sokağa hangi gerekçeyle bıraktınız? Buna emin olun, darbe dönemlerinde de böyle bir anlayış olmamıştır. Adeta bir sıkı yönetim dönemi, bir diktatörlük dönemi yaşanıyor.
Konuyla ilgili bir açıklamada M H P kanadından geldi. M H P Grup Başkan Vekili Oktay Vural, Başbakan'ın öğrenci evleri konusunda yeni bir gündem maddesi oluşturarak ülkeyi meşgul etmeye devam ettiğini söyledi.
Bu konuda e, eğer e, velilerin de bir takım şeyler varsa bunlarla ilgili velilerle görüşülür, yapılır, bunlar halledilir. O bakımdan e, Başbakan anlaşılıyor ki bundan bir siyasal tartışma çıkartmak istiyor. Bunlardan, bunlardan bir de muhafazakarlık tartışması e, çıkartıyor.
Vural, mecliste yaptığı basın toplantısında konuşurken elinin kanaması dikkatlerden kaçmadı. Elindeki haritayı kameralara göstermeye çalışırken parmağı kanayan Vural, peçeteye sardı. Ancak kanamayı durduramadı. Toplantı sonunda ise Vural peçeteye sarılı parmağıyla kameraların karşısından ayrıldı.